Lamina kaplamalar adından da anlaşıldığı gibi, lamina isminden geldiği gibi dişin ön yüzeyinde çok ince bir tabaka halinde kaplama yapmaktır. Biz tabi diş hekimleri olarak bunu porselenle yapıyoruz. Dişin ön yüzeyinden bütün dişi kesmek ve küçültmek yerine daha koruyucu, daha konservatif bir yaklaşımla dişin sadece ön yüzeyinden çok ince bir tabaka aşındırma yaparak orayı minik bir porselen levha ile, yaprak porselen denilen bir olayla kaplıyoruz. Şimdi lamina dişler kimlere yapılır? Çünkü bunun çok özel vakaları var. Özellikle bizim diastema diye adlandırdığımız diş arası açık olan ve kötü görünümü e, ortadan kaldırmak için lamina kaplamalar yapıyoruz. Bir diğer olay da küçük yaşta çok fazla antibiyotik ve ilaç kullanımına bağlı olarak çok koyu renkli dişlere sahip hastalarda, beyazlatma ile artık bir çözüme varılamayan hastalarda yine aynı bir şekilde işte aynı bölgede aynı dişlere çok fazla dolgu yaptırmış, restorasyon yaptırmış ama artık kalıcı, daha radikal bir çözüm isteyen vakalarda lamina kaplamalar çok estetik ve çok iyi bir alternatiftir.